Nasıl istersen öyle yaşa. Fakat bil ki bir gün mutlaka öleceksin. Kimi seversen sev ama unutma ki bir gün ondan ayrılacaksın. Dilediğin gibi davran. Lakin şu da her zaman hatırında olsun ki her yaptığının karşılığını mutlaka göreceksin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kadın dört şeyi için nikah edilir. Malı, soyu, güzelliği ve dini. Sen dindar olanını seç ki elin bereket bulsun. Öç almaya gücü yeterken af ile muamele eden kimse ne azizdir. Sizden birisi dua ettiği zaman kendi duasına amin desin. Dilleriyle insanları kıranlar ibadetleri temizleyemez. Ya Fatıma, kalk namaz kıl. Sakın babam peygamber diye ihmal etme. Allah'ın rahmeti olmadan ben de bir şey yapamam. Kalp kırmak yetmiş kere Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günahtır. Kur'an-ı Kerim okunan evden arşa kadar nur yükselir. Olmuyorsa olmuyordur, vardır Allah'ın bir bildiği. İsyan etme sakın, sonra anlarsın senin için yapılan iyiliği. Göklerin ve yerin gaybını bilmek Allah'a aittir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Falcıya ve büyücüye giderek onların söylediklerine inanan Kur'an-ı Kerim'e inanmamış olur. Sakın bu günahı işleyip ahiretinizi mahvetmeyin. Kur'an okuyan kimse bunamaz, unutkanlık yaşamaz. Her çile cennet yolunun bir taşıdır. İmtihandan kaçan ahireti kaybeder.